Ama şöyle bir şey var. Eğer biraz hani böyle e, halkla, yerel halk ne yapıyor, ne ediyor diye gelmek istiyorsanız böyle cuma günü öğleden sonra, cumartesi günü vesaire gelip e, böyle bir, bir şeye gelirseniz, İngiliz bahçesine gelirseniz böyle halkın halkla birlikte oturup burada
Halka gösterelim Hüseyin Bey.
Oturabilirsiniz. Halk dediğimizde böyle yani teyzelerimiz, amcalarımız, emmilerimiz, gençlerimiz, herkes takılıyorlar burada.
Sen öyle diyorsun. Koca koca teyzeler bir litrelik biralar alıp geliyorlar maşallah.
Evet maşallah.
Maşallah. <laughs>
Bir de tabii bugün de şu kızın da o yolda sorduğumuz e, Alman kızın anlattığı gibi içeri girerseniz bugün hava çok güzel, kesinlikle müzik duyarsınız dedi, diyordu. Muhtemelen siz arka planda sesi geliyordur onun.
Şu an müzik bitti de ara ara geliyordu.
Bitti. Şurada bir tane küçük bir kule var ileride gördüğünüz gibi. Onun ikinci katında Alman artık bilmem ne bando takımı. Orada müzik çalıp insanları keyiflendiriyorlar.